Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Yenimahalle'den seslenmekteyiz. Hairmasters Bay ve Bayan Güzellik Merkezi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahipleri Sayın Mehmet Uğur ve Sayın Batuhan Doğan bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Batuhan Bey, sizler de iyisiniz.
Şükürler olsun, sağ olun.
Allah iyilikler versin. Şimdi efendim burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Teşekkürler.
Batuhan Bey, izin verirseniz Mehmet Bey ile başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Mehmet Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Mehmet Uğur kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben yirmi yıldır hizmet vermekteyim bu sektörde.
Hı hı.
Ee, aile mesleğim benim.
Evet.
Ee, ailemle çalışıyordum daha önce. Ama şimdi arkadaşımla ortak bir salon açtık.
Hı hı.
Birlikte beraber bu işi yapmakta yani ee,
Evet, Hairmasters işletmesini açtınız. Bay ve bayan bölümü olmak üzere ortağınız Batuhan Bey ile de burada. Siz bayan bölümünden sorumlu, Batuhan Bey de erkek bölümünden sorumlu.
evet, evet.
Burada iki ortak omuz omuza mücadele ediyorsunuz.
Aynen.
Şimdi biraz da sizi tanıyabilir miyiz Batuhan Bey? Siz kaç yıldır sektördesiniz?
Ben de on beş yıldır bu işin içindeyim. Ee, Mehmet Bey'le yaklaşık bir yedi yıldır beraberiz.
Hı hı.
Daha önce başka bir yerlerde personel olarak çalışıyorduk. Şimdi kendi yerimizi açtık.
Evet. Evet.
Gayet güzel bir işletmenin sahibi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İşlerimiz de gayet güzel gidiyor şimdilik.
Evet. Allah devamını getirsin.
Amin.
Bir yıl oldu işletme açılalı.
Amin.
Bir yıldır da burada ortağınız Mehmet Bey'le de işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Mehmet Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda Hairmasters olarak sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Saç bakımları, boya, kesim, röfle, genellikle bu sene ombreler moda, kahverenkleri moda, e, kesimler, e, bob kesimler moda, e, güzellik bakımı olarak manikür, pedikür daha çok revaçta.
Hı hı. Evet. Evet.
Yaz geldiği için gelin başları daha artmakta.
Hı hı.
E, bunun gibi hizmetler vermekteyiz.
Evet. Yine erkek güzellik salonu olarak burada Batuhan Bey hizmet veriyorsunuz. Gelen talepler doğrultusunda erkek bölümünde sunulan hizmetler nelerdir saç ve sakal kesiminin dışında?
Evet. Genellikle son zamanlarda saç düzleştirme işlemi çok fazla oluyor. Yani hareketli kesim, piktaj kesim, sürekli uyguladığımız kesimler.
Hı hı. Evet.
Onun dışında işte boya işlemleri erkeklerde olsun, manikür, pedikür.
Hı hı.
Peeling, e, bakım işlemleri genellikle yapıyoruz yani.
Evet. Evet. Yani erkek güzellik salonu olarak burada bir erkeğin ihtiyacı olan bütün bakım ünitelerini siz burada gelen müşterinize sunuyorsunuz.
Evet.
Mehmet Bey, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
Ya genellikle e, bizim için değil, müşterim için fiyat daha önemli şu anda.
Evet.
Çoğu piyasadaki insanlar elli ise yüz almaya çalışıyor. Biraz daha e, insanları daha farklı yerde nasıl cebindeki parayı alabilirim diye gösteriyor. Ama bizde o yoktur. Neyse fiyatımız odur.
Evet. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyorum.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Yenimahalle'den ve sektörün en iyisi Hairmasters Bay ve Bayan Güzellik Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.